Biraz geri alalım bir saniye. Geri alalım. Bir saniye geri alalım. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye geri alalım. Bakın müşteri çıkacak. Kolonlara dikkat edelim düşmesin. Kolonlara dikkat edelim arkadaşlar. Kolonlar düşmesin. İçeride kırılacak ürünler var. Arkadaşlar. Camlar, evet kapılar kırılacak ürünler var. Yavaş yavaş. Arkadaşlar yavaş yavaş rica ediyoruz. Kepe, kolon düşecek bak kolon. Kolon düşecek kolon. Evet bak kolon düşecek sağ taraftaki. Kolon düşüyor. Arkadaşlar yavaş yavaş. Bir saniye kolon düşecek yavaş.